Yapıyoruz. Yani o kararlarda işte bütün arkadaşlarla istişare ettikten sonra net e, bütün kuralları, değişiklikleri e, açıklayacağız.
Evet. Tabii siz bu işin başında olan kişi olarak özellikle meydan başhakemi müthiş bir final yönetti. Biz de her zaman saygı duyuyoruz. Hüsnü Patron geleceği olan bir değer.
Evet.
Şu an konuğumuz e, tabii e, Şükrü Kayabaş ve Ali Osman Uzçetin.
Evet.
Hakemler açısında bakıldığında e, Sayın Uzçetin ve Sayın e, özellikle Patron'la alakalı e, neler var background'ları nasıl değerlendiriyorsunuz?
Evet. Evet.
Yapılan çalışmalarda karnelerinde siz Yaşar Kale olarak nasıl görüyorsunuz? Özellikle Kırkpınar'dan.
Vallahi işte Hüsnü e, kardeşimizi e, ilk defa meydan başhekimi yaptık. Daha önce iki, birkaç güreşte önce ben e, deneme yetkisi verdim bana denemek için. Ben kapasiteli buldum ve e, yani tarafsız olacağını düşündüğüm için genç bir arkadaşımız olmasına rağmen ben ona güvendim.
Evet. Evet.
O da benim güvenimi boşa çıkarmadı. Tabii e, yani bunlar güzel şeyler.
Evet. Evet.
Yani e, ben onu Hüsnü Patron'da gördüm işin şeyi. Yani ben kendisini mesela çok fazla bilmiyordum, tanımıyordum ama ona rağmen birkaç güreşte meydan başhakemliği yetkisini verdik. Orada denedik. Bunun da e, en e, uygun olduğunu düşünerek Kırkpınar'da da bu yetkiyi verdik.
Evet.
Yani o da bizim yüzümüzü e, kara çıkarmadı. Görevini layıkıyla yaptı. Tabii bu kararı alırken ben şunu düşünerek aldık. Şimdi finalde olasılık belliydi. Ya Antalya, Ankara yani belliydi.
Evet.
Bunun da tarafsız bir bölgenin, bölge hakeminin yönetmesi gerektiğini düşündüğümüz için böyle bir karar aldık.
Evet.
Yani bu kararın da doğru olduğu işte e, ortaya çıktı. Yani e, en güzel şekilde e, yaptığını düşünüyorum.
Evet. Son olarak tabii sormak istedim, önemli bir şey var. iki bin on üçte artık ellinci yılını tamamlayacak bir Şükrü Kayabaş efsanesi var. Jübile tasarlanıyor.
Evet.
Bu konuyla ilgili biraz erken ama iki bin on üçte Şükrü Kayabaş'a anına, şanına, yani e, her şeyine, güreşe vermiş olduğu, akıttığı tere layık bir e, proje. Ne diyorsunuz?
Kesinlikle yani Şükrü abinin çok büyük emeği var bu güreşe. Hatta işte cazgırlarla ilgili bu Kırkpınar'daki yetkiyi de Şükrü abiye verdik. O da e, layıkıyla bu işi yaptı. Şükrü abi tabii çok e, büyük bir değer. Bilgisiyle, duruşuyla, insanlığıyla, kişiliğiyle.
Evet.
Tabii bu kararı e, net aldım almadığımı tam bilmiyorum. Ama yani e, Şükrü Kayabaşı gibi e, bu işi yapanların da e, Daha çok e, bize e, gerekli insanlar olduğunu düşünüyorum. Valla tabii karar kendisinde ama yani ben biraz daha devam etmesini e, isterim şahsen.
Evet.
Çünkü e, bu konularda da tam e, maalesef çok yetişmiş e, cazgır sayımız yok.
Evet.
Ama tabii Şükrü abinin e, görüşüne de saygı duymak lazım.
Evet.
Ama yine de görüşeceğiz, değerlendiririz, otururuz. Devam etmek isterse devam eder.
Evet.
Etmek istemezse yani e, tabii kendisi de e, bu işin son kararını verecek olan kendisi ama Şükrü Kayabaşı gerçekten bu e, yağlı güreşte cazgırlık çok önemli. Önemli değerlerden bir tanesi. E, tabii bu konuyu daha net böyle yüzde görüşmedik.
Evet.
E, Şükrü Kayabaşı'nın, e, Şükrü abinin her zaman görüşüne saygımız var. Gerçekten yıllarca bu işi layıkıyla yapan abilerimizden bir tanesi.
Efendim Şükrü Kayabaş'ta kısa bir cevap verelim.
Şimdi Sayın Başkanım hayırlı akşamlar diliyorum ve yeni yılınızı kutluyorum. Gerçekten yağlı güreşte bir ekolsünüz, disiplinli bir insansınız. Biz, bu sene bize verdiğiniz yetki, biz de bunu layıkıyla yaptık. Ben tabii bu sene kırk dokuzuncu yılım, altı yüz elli birinci tarihi Kırkpınar'da ve altı yüz elli ikinci yılımda da ellinci yılımı doldurup jübilemi yapmak istiyorum. Burada Güreş Federasyonu'nun desteği olacak. Edirne Belediye Başkanımızın desteği olacak.
Evet.
Sayın İbrahim Bodur, Çanakkale Seramik Fabrikaları'nın büyük desteği var. Tabii Tek Rumeli de orada olacak.
Evet.
ellinci yılımda veda edip iki bin on dört seçimlerinde de bulunduğum beldeden bir siyasete girip belediye başkanı olmak istiyorum.
Evet.
Ve ama e, ben ne olursam olayım inşallah güreşin içinde olacağım.
Evet.
Her zaman e, siz görevde olduğunuz müddetçe beni davet ettiğiniz zaman yeni cazgıralarla ilgili seminerlerde belediye başkanı da olsam orada olacağım. Ve sizlere çok teşekkür ediyorum. Gerçekten biz üçümüz de Sinanlı'da, Sinanlı beldesindeniz. Sinanlı Pehlivanlar Yatağı. Ali Osman kardeşimiz de orada pehlivan yetiştiriyor. Hüsnü kardeşimiz de beş yılda çok büyük aşama yaptı. Kendisini kutluyorum. Bu arada da sekiz yıl Kırkpınar'da meydan hakemliği yapan Nezir Büyükdere kardeşimizi de buradan kutluyoruz. Bayrağı ondan aldı. Ben Hüsnü patronu da tebrik ediyorum. Ali Osman kardeşimizi de tebrik ediyorum. Sizlere de başarılar diliyorum. İnşallah Şubat ayı dediniz değil mi başkanım şeyi, e, semineri?
Evet.
E, Şubat ayında beraber olacağız.
Evet, evet.
Çok teşekkür ediyorum katıldığınız için sizlere.
İnşallah. Evet. Ben, e, ben teşekkür ederim Şükrü abi. Senin gerçekten e, emeğin çok büyük. Yani o yüzden e, tabii karar gene sizin.
Şimdi
Ama de, dediğiniz gibi gene hep beraber bu işin içindeyiz.
tabii genç cazgırlarımızı bizim yerini
Gel.
Evet.
dolduracak cazgırlarımız var. Görüyorsunuz Kırkpınar'da muhteşem kardeşlerimiz var. Tabii yeter diyeceğiz artık.
Evet.
Evet.
Sizlerin de desteğinizi her zaman bekliyoruz ve teşekkür ediyoruz.
Her zaman, her zaman biz bir aileyiz.
Sayın Kale.
Yani her zaman birbirimize e, destek olarak büyüyeceğimize inanıyorum ben. Bu işlerin e, daha iyi olabilmesi için her zaman ben ekip ruhuna inanmışımdır. Camia herkes üzerine düşeni yaparsa anca e, biz büyürüz.
Evet.
Anca o zaman güreş adına güzel şeyler yaparız.
Sayın Kale çok teşekkürler. Ee, çalışmalarınızda başarılar başka tabii e, değerli başkan Sayın e, Çeken olmak üzere hepinize kolay gelsin. Bekir Çeker Başkan'a selamlar.
Sağ, sağ olun, teşekkür ediyorum. Size iyi yayınlar, sağ olun, teşekkürler.
Sağ ol. Teşekkür ederim. Evet değerli izleyiciler, tabii e, bu güzel dayanışmaları elimizden geldiği kadar ortaya koyuyoruz ama hemen ben e, Ali Osman Uzçetin'e dönmek istiyorum. Hakemlerle olan diyaloglar, dayanışmalar e, er meydanında özellikle siz e, ülkenin her yerinde varsınız ama e, atamalar bir e, enflasyon var mı? Bir yığılma görüyorum zaman zaman ben hakemlerde. Yani özellikle yerel güreşlerde organizasyonu sıkıntıya sokan hakem fazlalığı var. Böyle benim tespitlerimde bunları görüyorum. Açık ve net olarak siz bu konunun e, yani nasıl bakıyorsunuz? Yoksa benim tespitimde mi bir yanlışlık var?
Yığış, yığışma şöyle oluyor. E, haftada Türkiye genelinde iki üç tane güreş olursa o zaman e, yığış, yığışma olabiliyor.
E, fazlalık bir kat.
Evet. <clears throat> Ama bu sene e, öyle bir konuyla karşı karşıya gelmedik. Çünkü Ramazan nedeniyle güreşler cuma, cumartesi, pazar oldu. Yer yere hakemler bölündü.
Evet.
E, ben yo, yığışma görmedim yani hiç yani ama e, bazı yerlerde oldu tabii.
Şimdi ben şöyle izah edeyim. Tabii e, bir takım şeyleri ortaya koymak lazım. Yani e, bir yerel yağlı güreşte on hakem varsa biz on altı veya sekiz hakem kaldırabilecekse on altı hakem falan gibi böyle bir e, meyil gelen meyillerde de var bu sıkıntılar anlatılıyor. Siz bunları yani e, o konu işin o tarafında bir sıkıntı var mı?
Şimdi e, şöyle, e,
Yani bunun nedeni ne?
bu sene olmadı. Şöyle oldu ki e, geçen yıl yapılan güreşte on altı hakem yazılmış. Bu sene e, şimdi organize Suriye kaç hakem vardı geçen sene? on altı. Bu sene de on altı olur, olur mu diye mesajlaşma oluyor.
Evet.
Bu, bu sefer taşımıyor yani.
Kaldırmıyor değil mi? Yani açık ve net bunu ortaya koymak lazım.
Kaldırmıyor yani. Evet, evet.
Neden? Biraz önce Sayın Abdullah Hacı neden sıkıntı e, var? Neden? İşte bu sıkıntılar biraz burada sıkıntı, biraz öbür tarafta sıkıntı olunca yerel yönetimler bunun albenisine bakmıyor.
Evet.
Yani o zaman ne yapıyor? Başka etkinliklere yöneliyor. Oysa e, biraz önce Sayın Hüsnü Patron'un altını çizdiği konu çok ciddi bir konu. Yani yani baba eskiden bahsediyoruz. Türkiye hakim, baş pehlivanlar var. Pehlivanlar yatağı, yağlı güreşimiz yok. Yani bunu tatlı dille, güler yüzle, güreşe dair de ailenin bir televizyonu, bir kanalı, bir programı.
Ama e,
Yani öyle değil mi? Bu sıkıntıları ortadan kaldırmamız lazım. Yani sıkıntı halinde.
şu an e,
Sayın Patron ne diyeceksiniz bu konuda?
Ben bir şey söylemek istiyorum bu konuda.
Buyurun.
Ee, ben e, ha, bu kadar fazla hakem yazıldığına pek katılmıyorum. Neden katılmıyorum? Çünkü güreş sporu e, çok büyük vebal isteyen bir müsabakalar oluyor. E, aynı anda otuz çift güreşçi salınıyor.
Evet.
Yazılan hakem sayısı atıyorum on tane meydan hakemi. Yeri geliyor on tane meydan hakemi yetmiyor. Yani bu sadece e, Baş pehlivanlıktan ibaret olan bir şey değil bu. Küçük boylarda aynı anda kırk kişi sarılıyor Mehmet Bey. Ya bu kırk tane güreşçiye sen aynı özeni nasıl bir baş pehlivana biz özen gösteriyorsak vicdanen en küçük boydaki güreşçiye de aynı özeni göstermek zorundayız.
Evet.
Bunu en iyi şekilde yapabilmek için de biraz hakem sayısında, yani yeterli sayıda bir hakem olması gerekiyor. Ben katılmıyorum.
Peki bu nerede sıkıntı olabilir? Hangi kitlenin, hangi toplumun sıkıntısı olabilir? Yani e, müsabakalarda bir hani normal e, yani hakem, yani yönetebilecek hakemin üstünde fazlalıklar size göre olmuyor diyorsunuz. Onlar e, neden sıkıntı haline getiriliyor peki?
Yani onlar, onu güreşi tertipleyen kişiler artık o işin maddi yönüne bakıyorlar.
O açıdan mı bakılıyor diyorsun?
Evet, aynen öyle oluyor.
Peki bu konuda söyleyeceğiniz bir şey var mı?
Bu konuda e, organizatörler e, güreşi alıyor. Organizatör hemen arıyor e, yürütme kurulu başkanı. Diyor ki güreşi güreşi ben çok ucuza aldım, bana az hakem yaz.
Federasyonla işbirimle evet.
Öyle bir şey yok yani.
E, bu konuda yine siz de uzak değilsiniz konulara.
Şimdi e, tüm belediyeler festival yapıyorlar. Ve örneğin yani biz burada kınamıyoruz. Bir Seda Sayan geliyor seksen bin lira veriyorlar bir kişi. Ama dört yüz tane pehlivana otuz bin lira ayırabilirler yani bunlar. Gerçekten yapılabilir. Bak şu anda bizi Türkiye'nin her yerinde izleyenler var. Ben de Sinanlı Belediye Başkanı'na buradan selam saygılarımı sunuyorum. Sinanlı'ya büyük hizmetleri var şu anda. Geçmiş belediye başkanımızın da var. Ben yıllarca orada kendim şahsi olarak tarihi Kırkpınar'ın bütün baş pehlivanlarının katıldığı organizasyon yaptım.
Evet.
Kardeşlerimiz bilir ve Kırkpınar oradan gidiyorlardı. Bunu şahsi olarak köylünün parasıyla, oradan gelen paralarla bunları yaptık değil mi Sinanlı'da?
Oradan geçse evet.
Evet, evet.
Ve tarihi Kırkpınar'a katılan tüm pehlivanlar da oradan Kırkpınar'a gidiyor. Bütün baş pehlivanları davet ediyorduk. Ben de buradan Sinanlı Belediye Başkanımı kardeşime Ali'ye diyorum ki bu sene bir yağlı güreş organizasyonu yapsın. Çünkü bizim
Sinan'da da yapalım. Neden olmasın?
Yapacak.
Önce kendi
pehlivanlar yatağı orası.
Ona
köyümüze bir getirelim.
Pehlivanlar pe, pehlivanlar
ona geleceğiz başkanım. Ona geleceğiz. Ona geleceğiz.
Yapacağız mı?
Şimdi söyleyeceğim ben onu da.
pehlivanlar yatağı orası.
Evet.
Gerçekten e, pehlivanlar yatağı. Böyle bir organizasyonu gündeme alsınlar. Efendime söyleyeyim. Yani üç beş kuruş oraya bütçe ayırsınlar. Tüm belediyelere, festivallerde böyle bir güreşin olmasını temenni ediyorum. Biraz önce Hüsnü Patron dedi ki fazla e, hakem yazılıyor falan. E, o da doğru söylüyor.
Yazılmıyor dedi. Yani
Yazılmıyor dedi. Ben de e, normal güreşlere normal hakem yazılmalı. E, ciddi fazla yani güreşçi olan yerlere fazla yazılmalı. İşte gördüğünüz bu sene muhteşem bir final oldu Avcılar'da. Gerçekten Avcılar Belediye Başkanı Mustafa Değirmenci'ye, güreş ağamız Hasan Yerbasan'a teşekkür ediyoruz.
evet.
Final muhteşem oldu. Kardeşlerimiz biraz sonra dile getirecekler ve e, öyle güreşlerin olmasını da temenni ediyoruz.
Evet. Bir de e, Sayın Kayabaş e, tabii yani yerel ağların, güreş ağlarının katkıları e, ne kadar anlatsak sayfalara evet, sığmaz.
Hı.
Çok büyük. E, geçmişe dönüldüğümüzde bir de vefalı bir program güreşe dair.
Evet.
Yani şimdi e, Hasip Şen E, güreş ağasından bahsetmesek olmaz.
Tabii olmaz.
Hasip Şen'den isterseniz biraz bahsedin. Döneminde çok önemli. Zeytinburnu dendiği zaman Hasip Şen, hatta onun e, bazı görüntülerini de ekrana atalım.
Evet, evet. Tamam.
Hasip Şen e, ağamızın.
Şimdi e, Kırkpınar ağaları var. Gelmiş geçmiş Kırkpınar ağaları. Alper Yazoğlu üç yıl ağalık yaptı. Rahmetli Hüseyin Şahin dört yıl ağalık yaptı. Seyfettin Selim'in de dördüncü yılını dolduruyor. Gerçekten yöre ağalarımız var. Bu işi çok yapan ağalarımız var. E, parasıyla güreşe sahip çıkıyorlar. Hasip Şen de derici bir arkadaşımız.
Şu an ekranlara getirdi sevgili yönetmenim.
Güreşi çok sever. Kendisi de güreşçi, eski güreşçi. Gerçekten Zeytinburnu'nda yıllarca güreş ağalığı yaptı. Şu anda kendisine selam saygılarımızı sunuyoruz. Türk güreşine, yağlı güreşe büyük hizmetleri var. Onları her zaman takdir etmemiz lazım. Güreş nerede? Hasip Şen orada. Hem eski güreşçi hem de e, güreşleri, bütün her güreşlerimizi izleyen bir arkadaşımız. Kendimizi buradan yağlı güreşe verdiği hizmetlerinden dolayı kutluyoruz. Zaten görüntülerde de Hasip Şen şu anda e, görünüyor.
Evet.
Kendisine selam ve saygılarımızı sunuyoruz. Sen de kendisini yakından tanıyorsun.
Evet.
Ne kadar mütevazi bir insan olduğunu gördün.
Çok değerli bir insan.
Her zaman diyor yağlı güreşin yanındayım ve olacağım diyor. Kendisini kutluyoruz.
Evet. Tabii değerli izleyiciler, Hasip Şenler bizim için çok önemli. İnşallah e, sürelerimiz içerisinde geçmişte yağlı güreşe veya mindere değer veren unutulmuş isimleri bir bir vefa çerçevesi içerisinde ekranlara taşımaya çalışacağız. Hasip Şen ağamıza, ağabeyimize ve ekibine herkese kucak dolusu selamlar. Biraz sonra buyurun.
Ben bir şey daha söylemek istiyorum eğer. Şimdi Hüsnü Patron'un babası var, İsmet Patron. Size burada çok güzel beyitler göndermiş. Sizi kutlamış. E, tek Rumeli T V olmazsa yağlı güreş olmaz diyor burada. Ben de onlara buradan selam saygılarımı sunuyorum. Tüm Sinanlı halkına da selamla saygılarımı sunuyorum. Size çok güzel bir yazı göndermiş. Kendisini kutluyorum.
O zaman onu sizin e, diksiyonunuzda bir öğrenelim.
Evet.
Bu arada baba e, patrona çok selamlar.
Evet.
İncelik göstermiş.
İlkeler tarihinde sessiz kahraman, sessiz kahramanlar vardır. İnsanlara çığır açmıştır. Tek Rumeli e, edilmiş gerçek kültürümüzü canlı yayın atasporumuzu tarihe ışık tutmuştur diyor. Orta yaşlı veya yaşlı köylüsü, kasabalısı bizimle hakemlikten birleşmişler. Tek Rumeli'den sizden Allah razı olsun diyor. Yıllarca susamıştık. E, yayınlarınızı izliyoruz diyor. Kendisi İsmet Patron güzel bir yazı yazmış. Kendisine teşekkür ediyoruz. Güreşi çok seviyor. Oğulları da güreşçi. Hüsnü'den başka baba, şey, abisi de var.
Nedret.
Nedret.
E, Nedret.